Ya nereye gidiyoruz? Kaybolacağız bak, sonra beni suçlayacaksın yine.
Yahu okun gösterdiği yere gidiyorum işte.
Ne o, Antarktika'ya geldik be?
Ay Mete'nin gönderdiği yer işte bu. Güvenmiyor musun Mete'ye? Sen senin arkadaşın.
Lan
İstemiyorsan sen dön, ben devam ederim.
oldu, seni yalnız mı bırakacağım burada?
Beni yalnız bırakma. Ne korkacağım be, ben hiç korkmam böyle şeylerden.
Ne? Ne? Ne o?
Kurt muydu o?
Yok canım, ne kurdu? Şehrin göbeğinde.
Ve şehri gerizekalı. Ormanın içindeyiz.
Ya ormandayız. Yok ama şeydir. Yani köpek sürüsüdür. Tamam. Tamam karıcığım, merak etme, kocan yanında.
Ne kocası be? Yalancı koca.
Ne yapıyorsun ya?
Fırsatçı her seferinde bir sarılmalar, bir kucaklamalar, bir şeyler.
Allah Allah, yardım ediyoruz.
Ya bırak ya. Benim seni korumana falan ihtiyacım yok. Allah!
Ah kalırsın öyle. Allah'ım işte yani vuruyorsun vuruyorsun anlamıyor ki.
Serzenişte bulunacağına yardım et. Çek. Çek.
Ya kaçsın sen? altmış beş mi net?
Ne altmış beş be, ben elli beş kiloyum. Aa, aa.
Allah bizim cezamızı versin.
Fatih, hiç mi hayatında karda yürümedin?
Ah.
Ha, ha tamam çalışıyor hala.
Biz kimiz ki ya?
Şuradan yürü. Ah yine girdim. Çok kötü girdim kara. Çıkmıyor.
Dur dur dur.
Yok artık. Aa!
Ah.
Burada kalalım böyle ya.
Ah gelip kurtarsınlar bizi.
Onlar da bizden daha kötü durumda olamaz ya. Üf, söyle zengin ailene. Gelsinler alsınlar bizi. Sizin de helikopteriniz falan yok mu ya? Ne biçim zenginsiniz siz be?
Geçen sene sattı babam.